Yeşilinden düştüm, kanatlarım yandı. Duyamıyorum sesini, sana açılan kapılar kapalı. Kafamda susmayan hödük, İnfazımı dayattı dilime. Ve ayrılık şarkısı, Selâdan ibaret mağrur kalbime. Ol ki toprağım cezbetsin ölümü. Sensizliğin doruklarında 6 saat geçmiş. Eşdeğeri 6 asır. Kefenimi dikmiş dillerimiz, ne de saçma geldi dikenlerimiz. Batan güneşle kayıp dileklerimiz, sensiz bir hiç zaman dilimlerimiz. Uyuyamadım. Şafağı parçalayarak güneş doğdu. Herkese doğdu güneş, bir bana dokunmadı. Acımın içinde kıvrandım. Görenler hasta mısın dediler. Diyemedim hastalığımın adını, sensizliğimin sanrılarını. İlk kez iyi geceler demedik. Kötü gece içimize sokuldu. Uykusuz kaldım. Sensiz uyumak olanaksız. Ev bastı, duvarlar dile geldi, haykırdı. Dayanamadım, çıktım, sana geldim. Huzurundaki nefesi dilenmeye, aşkının hakirini gör diye geldim. Kendimi değersiz hissettim, çokça yalnız. Kimseyi görmek istemedim. Yanıma yanaşan kedileri kovdum. Bir anneme yalvardım. Halim harap. Onun harici kimseyle konuşmadım. İçime kapandım. Aynada kendime baktığımda göz bebeğimde sensizliği gördüm. Canım yanıyordu. Belki senden haber gelir diye bekledim, umut ettim. Sabah namazını iple çektim. Beklerken içimde kopan fırtınaların adını koyamadım. Son sözler mukayese edilmeden bitmişti. Gitmiştik. Sonra seninle ilgili kurduğum hayalleri düşündüm. Hiçbirini gerçekleştiremeyecek olmamız diri diri mezara koydu beni. Aşkımdan ölürken gözlerin ansızın duvarda belirdi. Kalp attıkça adını kulağımda hissettim. Sana aittim. Yeşilinde kaybolmuştum. Yanına varmıştım. Arkan dönüktü. Sırnaştım, hafif dokundum. Gözlerin ayrıldı. Ben eridim. Konuşalım dedim. Gülüyordun. Çok güzel gülüyordun. Dizlerimden nedamet akıyor. Gözlerimde yağmur kaçınılmazdı. Bankta, ki o bankta kalbim kaldı. Dilime ne aktıysa kalbimin isyanından döküldü her biri. Zorlandı göz kapakları. Devirdim dökülmesin diye. Acizdim sensizlikten. Ölüyordum gözlerinde. Kokun ciğerimde. Aç kalmış kedi gibi peşindeydim yine. Ehvenişer kadınım. Güldüğünde cennet açar zavallı yüreğimde. Damarımda isminle, Allah'ımla sohbetlerimle adını haykırdım içimden seni görünce.
Elinden zehir olsa yerim, dilimde kalsa bile acılığı. Büyümemiş beynimin içi. Kalbim olgunlaştı ama sevginin pürüyle. Gidişler bizlik değil. Aşkına köleyim orta çağdan. Dayanılmaz bir korku, seni kaybetmenin bir düşüncesi dahi. Geldin yine yanıma. Kokun geldi ta diğer yakadan. İçimden gelen dokunma isteği, durmak bilmeyen sarılma isteği. Bu sabah olacaksın yanımda. Rüyaların en mübareğinde hem de.